Merhaba, K P S S'nin D N A'sı kanalına tekrar hoş geldiniz. Ben Ayşe Taş, iki bin yirmi üç K P S S Ö A B T alanında Türkiye dördüncüsü oldum. Tüm bilgi ve birikimlerimi, stratejilerimi burada sizinle paylaşıyorum. Bugün K P S S sınavına beş ay kala sınav nasıl kazanılır? Bununla ilgili ücretsiz hem G K G'ye hem eğitimi olanlar hem de yanında alanı olanlar için program paylaşmış olacağım. Tüm tüyoları da buradan size aktaracağım. Açıklamalar kısmında bu video uzun olacağı için hangi dakikada, hangi saniyede neresi olduğunu yazacağım. Ama giriş kısmını lütfen herkes dinlesin. Burada önemli şeyler söyleyeceğim. Ayrıca unutmayın, bu sene çiftli sene olduğu için memurluk eğer düşünüyorsanız, mesela öğretmenlikten gireceksiniz ama ben biyoloji mezunuyum mesela, biyolog da olarak atanabilirim. Düz memurluk da olabilir. Bunun gibi nedenlerle G K G Y kısmını iyi tutun ve o kısmı da muhakkak dinleyin derim ben. Bir edineceğiniz bilgiler olacaktır. Şimdi hocam ilk önce bana gelen sorularla alakalı olarak e, şunu söylemek istiyorum. Bu program herkes için uygulanabilir olacak. Yani herkes bu programı uygulayabilir. Çokça soru geldi. Hocam benim bir tane çocuğum var. Hocam ben çalışıyorum. Hocam ben son sınıftayım. Bunların hiçbiri aslında fark etmez. Hepimiz biliyoruz ki Ö S Y M kalkıp da Ayşe Hanım sizin üç tane çocuğunuz var, size şöyle sorular hazırladık. Ya da sizin hiç çoluğunuz çocuğunuz yok, bekarsınız, o zaman sizi zorlayacağız demiyor. Sonuç itibariyle girdiğimiz sınav aynı. Buradaki kastı çok iyi anlıyorum. Yani benim zamanıma göre bir e, program hazırlayın demek istiyor arkadaşlar. Ama hocam eğer son zamana bu kadar kaldıysak yapmamız gerekenler artık e, bir an önce halletmemiz gerekenler kısmını e, göze almamız gerekiyor. Elimizden gelen her şeyi ortaya koymamız gerekiyor. Olmaz diye bir şey yok. Burada merak etmeyin. Programı öyle bir hazırladım ki sizin süreye işte sabah şu saatle şu saat arası şunlara bunlara hiç ihtiyacınız yok. Siz verilen programı ister sabah yapın, ister gece yapın. Bazısı çalışıyor. Gece konuları çalışıyor. Çalıştığı yerde, işe gittiği yerde e, öğlen aralarında sorularını çözüyor. Mesaiye gider gelirken e, videoları izliyor. Bazı anneler tanıyorum, sabah saat dörde kadar ders çalışıyor. Ee, sonra dört beş saat uyuyup çocukla uyanıp çocuğun oyun oynadığı sıralarda işte bir yemeği pişirirken çocuk uyuduğunda da soru çözüyor. Yani siz bu durumu kendinize göre uyarlamanız gerekiyor. Merak etmeyin, program e, kişiye özel değil, bir kişiye özel vesaire değil, hepinize özel. Ama unutmayın ki ben sizin hocam şöyle şeyler geliyor. Yani e, böyle darda kalmış kendine acıma durumlarına girmeyin. Bakın herkes büyük zorluklarla bunları başarıyor, emin olun. Ve bazen yürekten söylüyorum, yazdığınız şeyler bir önceki okuduğum mesajın yanından bile geçmeyecek dertler. Yani o yüzden lütfen, bir de geçen sene kendi yaşadığım hayat olunca diyorum ki demek ki o kadar çok monoton mu diyeyim, her günü aynı olan bir hayat yaşıyor ki diyorum arkadaş, bu kadarcık değişim onu etkiliyor. Biliyorum çocuğunuz hastaneye yatabilir, bir hafta orada kalabilir ama çıktığında iyileştiyse, büyük bir Allah korusun çözümsüz bir dert değilse, bu hepimizin yaşadığı şeyler. Geçen sene benim oğlum da gece yarısı Bir bağırsak kanaması geçirdi, acile götürdüm. Ee, babam yaşlı olduğu için onu dedim sen git yat, ben başında bekledim. Biliyorum yani kimse yaşamıyor değil ama o zaman da babamı gönderdim. Çocuk uyudu, ben kalktım hocam, duamı ettim. Duamı ettikten sonra baktım artık canım sıkıldı, annelikle yüreğim sıkışıyor. Oturdum tarih videosu, neyle kafamı değiştireyim? Yani burada birileri de belki tribünlere oynayacak, ee, böyle annem olur. Oturup bir dakikalık videolar izleyerek mi anne olacaktık? Sabaha kadar hastane odasında yapayalnızsınız. Yani canınız da sıkılacak, duanızı da etmişsiniz, işinize bakmak zorundasınız. Bu bir e, bakış açısıdır hocam. Ben ders odaklı baktım. Lütfen siz de ders odaklı bakın. Dersim bitti, öyle iş yaptım. Çorba pişirdim, geldim. Dersim bitti, bulaşık makinesini boşalttım. Geçen bir arkadaşa söyledim. Benim bulaşık makinesini boşaltma sürem belliydi. on beş dakika. Artık o kadar hızlanmıştım ki yedi dakikaya düştü. E ben hocam ne zaman dinleneceğim? Hocam kim dedi dinleneceğiz diye. Yani beş ay kalmış lütfen. Eğer bunları kendinize söylüyorsanız bu iş olmaz. Birisinin, dostun acı söylemesi lazım. Artık bütün bunları bırakarak sabah uyanır uyanmaz sizin ana amacınız ders çalışmak. Dersinizi çalışacaksınız. Aralarda işlerinizi güçlerinizi yapacaksınız. Kendinize göre, zamanınıza göre süreleri arayıp bulmanız gerekiyor. Ben sizin karşı komşunuz olsam diyorum ya, benim bir günümle bir günüm birbirini tutmuyordu ki. Nasıl olur da bir program her güne uygun olsun? İşte burada yapmanız gerekenler olmalı ve siz bunları tamamlamalısınız. İster sabah ister akşam. Burada ön lisans ve orta öğretimciler. Hocam bizim için de yapsana hocam. Konularımız aynı, derslerimiz aynı, hiçbir fark yok. Kolaydan zora orta öğretim, bir tık üstü ön lisans, bir tık üstü lisans. Hatta bunun ötesi D G S soruları, bunun en ötesi de ALES sorularıdır. Dolayısıyla bu açıdan bakın hiçbir fark yok. Günlük ne kadar çalışmalıyım? Hocam verilen programa uyun da benim verdiğim süre içerisinde dersleri bitirin. Bu kişiseldir. Sizin altyapınız çok vardır. Birkaç senedir giriyorsunuz. üç saatte bitirirsiniz. Ama sıfırsınızdır, altı saat harcarsınız. Öğrenme hızınız, ezber yeteneğiniz, önceki getirdiğiniz e, birikimler, bunlar çok şeyi etkiler. Dolayısıyla süre diye bir şey yok. Süre bir de sınırlandırır insanı. Ben hiç süre odaklı bakmadım. Ben öğrenme odaklı. Bugün bunları yapmalıyım. Yarın şunları yapmalıyım. Bir ayda şu dersi bitirmeliyim. Ana amacınız bu olmazsa işte o zaman çok zorlanırsınız. Çünkü bugün için üç saat belki daha fazla zamanım var. Yarın hasta olacağım. Neden çalışmayayım bugün? Hasta olduğumda rahat bir şekilde yatarım. Derim ki dünden çok çalışmıştım gibi. Soru sayısı. Hocam sorularla alakalı en önemli şeyi söylüyorum. Bir konuyu çalıştıktan sonra bakın. Muhakkak çıkmış soruları çözün bir. İkincisi muhakkak soru çözün. En az elli soru, sonra ikinci konuya geçin. Zamanınız yetiyorsa, ihtiyacınız varsa daha fazla soru çözün. Ama şöyle bir durum var. Birkaç dört beş senedir girmiş arkadaş çok iyi bildiği bir konu, çok iyi de yaptığı bir konu. E burada iki test çöz hocam, ikinci konuya geç. Yoksa bitmez. beş ay öyle ne çok uzun ne çok kısa. Gerçekçi olmak lazım. G K G Y olanlar çok rahat bitirir. Eğitimi olanlar rahat bitirir. Alanı olanlar için şartlar zor. Onları orada onlarla konuşmuş olacağım.
Güncellerle alakalı da lütfen hocam güncelleri son zamana bırakın. Ee, videolarla Instagram sayfalarından takiple yapın. Yani hele de alanı olanlar iki yüz yetmiş beş soru varken altı sorunun derdine hemen düşmeyin. Aynı zamanda hocam üç ay kala peki ben bunu izledim. dört ay kala izledim. Hocam orada da G K G'ye mesela ben öyle bir program yaptım ki iki ay deneme süresi kalacak. Sizin o zaman iki ayınız kalmayacak, bir ayınız kalacak ya da hiç kalmayacak. üç ayda bitebilecek bir program çünkü G K G Y'deki. Siz o zaman deneme süreniz çok kalmadan konuyu bitirir bitirmez olmaz mı olur. Çok iyi anladıysanız eğer ben olabileceğine inanıyorum. Ne polyanlacı olmak lazım ne de e, böyle sürekli karaları bağlamak lazım. Bakın bana her gün mesaj geliyor. Hocam ne zaman atanacağız, ne zaman atanacağız? İşte bize ya bu sözlü sınavda şöyle olursa böyle olursa. Ben böyle düşünsem bunları çekemem değil mi? Hala aynı mantıkla devam ediyorum. Elimizden geleni yapalım. Gerisini düşünerek düşünerek üzülmenin, kötüyü düşünmenin bir anlamı yok. Bir de lütfen hocam sorumluluğunuzu alın ya. Yani şu mesajlar beni üzüyor. İşte eşim bana yardım etmiyor. Kayınvalidem bana yardım etmiyor. Etmesinler hocam. Ben de tektim, ben de yalnızdım. Ha etseler iyi. Ben depremden sonra eşim burada kaldı. Ben başka şehirde kaldım. Annemle babamla yaşadım. Herkesin şartları farklı, bambaşka ve emin olun insan özelini anlatamıyor ve çok zor. Yani depremde yüzde doksanı bıraktı bakın. Kalan yüzde onun yarısı zaten e, sınava sadece girdi. Girmek için girdi. Kalan yüzde beş içerisinde başaranlar var. Bunlardan kaçı derece yaptı? Niye ben şimdi ağlayarak geçireyim? Yaptığım başarıyı sizler de başarın diye buradayım. Aynı bu mantıkla bakın ve bir şu ölü toprağını atarak lütfen başlayın. Gelelim artık G K G'ye gireceklere. Hocam şu an benim yapacağım program aslında üç aylık. iki ay deneme çözecek kadar zamanınız var. Hızlıca anlatıyorum. Birincisi hocam matematiği siz iki ay olacak şekilde bakın. Burada ben bütün videoları onları hemen söyleyeyim. Herkes bu kısmı da dinlesin. Matematik yüz dokuz video, Türkçe yetmiş iki video, yüz dokuz video Mehmet Bilge Yıldız'dan, yetmiş dokuz videosu da hiç temeliniz yoksa yedi adım te- temel matematik kısmı için var. Ee, Türkçe yetmiş iki video Aker Kartal, tarihte seksen bir video Aydın Yüce, coğrafyada Engin Eraydın yetmiş video, geçen sene daha azmış. Vatandaşlıkta kırk dokuz video Özgür Özkınık benim kesinlikle tavsiye ettiğim hocalar. Bunların kaynakları video defter notu alayım mı almayayım mı artık bunları sormayalım. Yani gerçekten bunları sormayalım. Gerekliyse sizin için alın. Yani gerekli değilse ben bazılarında benim yoktu. Engin Eraydın'ın mesela video defter notu yoktu. Kendim defter notumu yazdım. Şimdi hocam burada matematiğe Mehmet Bilge Yıldız'ın e, anlatımına ben güvenerek ona göre söylüyorum. iki ay boyunca bir müddet vereceksiniz. Toplam altmış gün. Bakın günde siz dört video izleseniz burası iki yüz kırk video yapar. Yani hayde hayde temel kısmı da bitirirsiniz. E, yüz dokuz videoluk sonraki geçilecek kısmı da bitirirsiniz. Bir kere kararlı olmanız lazım. Şu matematiği halletmeliyim demeniz lazım ki hele de doksan üstü hedefliyorsanız. iki ay süre. Bir de şöyle şeyler geliyor. Hocam ben matematik yapamıyorum. Kaç gün yaptın? beş gün yaptım. Kaç gün yaptım? on gün yaptım. Hocam bir çocuk dokuz ay on gün sonra dünyaya geliyor. Yani beş günde on günde her şeyi aşmayı bekliyorsanız o zaman çok çabuk yılarsınız. Niye ben yıldım? Niye ben bıraktım demeyin. İnatla devam etmeniz lazım. Azimle. Yani biz her gün usansak da yemek pişiriyoruz ama usanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Onun için gidecek bir süre var. Biliyoruz. Yani niye bugün de on dakikada yemeği pişiremedim? Ben halbuki yirmi yıldır yapıyorum bu yemeği. Fark etmez. Onu soğanını vesairesini doğrayacak zaman lazım. Aynı bu şekilde lütfen bakın.
Matematiğe toplamda iki ay süre vermeniz gerekiyor. iki ayı taşırmamaya çalışın. iki ay içerisinde üçer video, dörder video izleyebilirsiniz. Bu sizin altyapınıza bağlı. Altyapınız azsa üç video, çoksa dört video şeklinde bunu tamamlarsınız. Mesela temel matematik iyidir. Orası da beş videodur. O gün beş video izlersiniz. Yani böyle kendinizi sınırlandırmak çok büyük yapılan yanlışlardan. Gidebildiğiniz kısmı gidip sorularını çözüp bir an önce devam etmeniz lazım. yüzde yetmiş seksen soru bankasında doğruyu yakaladığınızda ikinci konuya geçmeniz lazım. Artık üç kitap bitireyim, beş kitap bitireyim, şu hocadan da tarihi dinleyeyim, ya burası çıkarsa her şeyi yazayım. Bunları aşmanız lazım hocam. Kararlılığınız şu olmalı, ana amacınız şu olmalı. Ben bütün konuları sınava girmeden bitirmiş ve deneme çözecek en azından bir zaman dilimi kendime ayırmış olmalıyım. Matematikte iki ayı tamamlarken yanına Türkçeyi alacağız. Burada Türkçe'ye bir ay çok çok yeterli. Bakın Türkçe bir ay toplamda video sayısı yetmiş iki. Yani neredeyse iki buçuk video gibi bir şey. O yüzden bitmez diye bir şey yok. Zaman size kalmış. Diyorum ya günde beş saat çalışın, altı saat çalışın, yedi saat çalışın. Başta çok geçecektir. Anlamanız zor gelecektir. Yani burada dirayet etmedikçe anlamanız kolaylaşmaz. Süreniz kısalmaz. Emin olun saat dörde kadar çalışıp gece bebeği yatıyorken saat sekizde dokuzda tekrar uyanan anneler var. Çocuk tamamen bırakmadığı için, bir iki yaş döneminde olduğu için. Bu sizin uyku düzeninizi ayarlamanız gerekir. Bütün kendi ayarlamalarınızı kendiniz yapmanız lazım. Kimse sizinle birlikte o hayatı yaşamıyor. O sorumluluğu alamaz. İki ay matematiği çalışırken yanında bir ayda Türkçeyi götürdük yetmiş iki video Aker Kartal'dan. İkinci ay matematiğe devam ederken bu sefer Türkçe bitti bir ayda. Türkçeden sonra çalışacağımız ders tarih, Aydın Yüce. Matematik, Türkçe, sonra matematik, tarih şeklinde iki ayı tamamladık. Ne mi oldu? Bakın matematik otuz soru, tarih otuz soru, hemen hemen yirmi yedi de otuz diyelim, Türkçe otuz soru. Siz iki ayda sınavın dörtte üçünü bitirdiniz bile hocam. yüzde yetmiş beşini bitirmek iki ay kadar bir süre ve matematik için altmış gün olabildikçe uzun. Lütfen bunları görün. Yani siz kaçıyor musunuz bahanelerle? Yoksa gerçekten elinizden gelen bu iki aylık emeği verdiğinizde mi olmuyor? Bence burada inatla bu emeği verin. Kalan ne? Coğrafya, vatandaşlık. Buna da bir ay haydi haydi yeter. Coğrafya çalışırken yanında da vatandaşlık çalışın. Bir ayda da bu bitsin. Kalan iki ay boyunca, üç ay sürdü toplam. Kalan iki ay boyunca full deneme çözün. Full denemelerde e, analizleri vesaire anlattım. O kısımları oraya bırakıyorum. Video sayılarına göre kendiniz günlere bölüştürüp devam edin. İster sabah, ister gece, ister okulda, ister işte. Şöyle kişiler de var. Gece çalışıyorum. İşte öğlen aralarında zillerde ben soru çözüyorum. Çok mantıklı. Yani bir şeyleri bölüştürerek gece çalışıyorum diyor. Bebekle birlikteyken ben soru çözüyorum. Öğlen uykusuna yattığında soru çözüyorum. Çünkü yorulmuş oluyorum vesaire. Konu çalışmak zor geliyor. Bunu siz ayarlamanız gerekiyor. Yani yeterli yaşta olduğunuzu düşünüyorum.
Gelelim şimdi eğitimde olanlara. G K G Y ve eğitimi olanlar için apayrı bir plan oluşturmuş olacağım şimdi. Hocam eğitimde video sayılarını ilk önce söyleyeyim. Burada hoca önerilerinde bulunayım. Gelişimde Özgür Ulaş Bölücek var. Ee, Yargı Akademi'den. Öğrenme gene Yargı Akademi'den Ömer Hoca, Ömer Ekici. Yargı Akademi'den program ve Ö Y T'yi anlatan Fatih Hoca. Tufan Genç ölme, ölçmede, rehberlikte de Selim Sırrı Atay'ı size öneriyorum. Gelişim sadece yargıda yirmi bir video. Yani daha ne olsun, öğrenme yirmi iki video. Yani ortada dört video izleseniz beş günde bitecek dersler. Bunlar lütfen gözünüzde büyüdükçe bakın aslında biz onun içerisinde hapsoluyoruz. O büyütmeyi bir dağıtın. Yani beş günlük bir video sayısıyla yapılmayacak bir şey yok. Program Ö Y T yetmiş bir video Fatih Hoca'nın, ölçme kırk beş video, rehberlik otuz beş video. Toplam elimizde bakın hepsi yüz doksan dört video. Yani bir matematik dersi kadar video sayısı var. Ee, neredeyse hani matematikte yedi temel adımda matematik ve artı Mehmet Hoca'nın diğer videolarını topladığınızda bu kadar bir sayı yapıyor. Siz altı ders çalışmış olacaksınız. Yani e, önümüzdeki gerçekçi olalım. Ne polyanlacı ne de e, böyle e, sürekli karaları bağlayalım. Bu yüz doksan dört video dört videodan günlük izlediğimizde kırk sekiz gün gibi bir civarda bitiyor. Ben buraya altmış gün verdim. Yani her bir ders sanki on gün gibi ama yani kalkıp da hocam şimdi gelişim yirmi bir video on günde bitirmek mantıklı bile değil. Çünkü ikişer video halinde ilerlediğinizde siz de yorulursunuz. Zamanımız o kadar kalmadı. Mantıklı hareket etmek zorundayız. Dolayısıyla altmış gün maksimum olarak koydum. Siz bunu kendinize göre ayarlayın. Başta söylediğim şekilde muhakkak çıkmış soruları çözün eğitimde de. Sonra soru olarak da en az elli soru çözün. Önceki yıllardan girmiş arkadaşlar var. Bunlar için bazı şeyler çok daha kolaydır. Çok daha çabuk bitireceksinizdir. Ben en kötüsüne göre düşünüyorum. altmış gün verdim eğitim için. Eğitimi sabit tutuyoruz. Zaten sıralama eğitim bilimleri videom var. Ona bakarsınız. Eğitime ben sıfır olmama rağmen altmış gün verdim. Ayrıca söyleyeyim, bitti mi bitti. Hem çıkmışları çözdüm hem sorularını çözdüm. Eğitime altmış günü verdiniz. Bunu çözerken, bunu çalışırken bir taraftan da genel kültür, genel yetenekte Türkçe, Türkçenin yalnız sözel mantık kısmıyla paragraf kısmı. Bu Aker Kartal'da yirmi dört video yapıyor. Yani dört video izleseniz altı gün gibi bir şey sürecektir. Burada soruları da çözülür. Bakın paragrafın tüm sorularını zaten çözemezsiniz. Her gün paragraf çünkü çözmemiz gerekiyor. O paragraf videosunda var. Şimdi burada tarihi yirmi bir gün sürer Aydın Yüce'den, coğrafya on sekiz gün sürer, vatandaşlıkta on üç gün sürer. Bunlar on iki gün artı yirmi beş, sıfır yirmi beş diyor da ben gene de fazladan hesaplıyorum. Toplamda hepsi aslında toplasak elli iki günde altmış gün diyoruz. Gene fazlasıyla hesaplamış şekliyle. Eğitim artı eğitimin hepsi artı tarih, coğrafya, vatandaşlık, Türkçe'de on dokuz soru çıkan paragraf artı dört soruluk sözel mantık. Ne kaldı? Sadece Türkçenin dil bilgisi yedi soru kısmı artı bir de matematik kısmı kaldı. Şimdi burada özgürsünüz. Burada iki ay bu kısma çalıştık ya, eğitim artı tarih çalıştık. Sonra kalktık bitti, eğitim artı coğrafya çalıştık. O bitti, eğitim artı vatandaşlık çalıştık. Türkçe paragrafı çalıştık, sözel mantık. Bunlar kendi arasında yer değiştirebilir. Önemli değil. Önce coğrafyayı çalışırsınız, sonra tarihi çalışırsınız. Ama size tavsiyem ilk önce Türkçeyi çalışın, paragraf kısmı ki her gün paragraf çözmeye devam edebilirsiniz.
Sonraki kalan bu matematik ve Türkçenin dil bilgisi kısmı için, matematik için mecburen burada bir seçim yapmak zorundayız. Ya bu matematik ve Türkçe kısmını en ilk çalışıp sürekli matematik soruları çözerek devam ederken bir paragraf çözer gibi eğitim ve diğer kısmı çözmeliyiz. Ya da ben hocam tamamını, yani çoğu kısmı bitireyim. Çünkü eğitim burada hocam yüzde kırklık bir kısım. Yani G K G Y'nin e, siz inanın ki Şubat'tan başladınız bu pazartesi itibariyle iki ay sonra Nisan on beşe geldiğinizde yüzde kırk eğitimi bitirmiş. Artı bir de G K G Y'nin yetmiş yedi soruluk kısmını bitirmiş olacaksınız. Bu da yaklaşık yüzde otuz sekiz buçuk falan yapıyor. Yani siz aslında yüzde seksenini bitirmiş oluyorsunuz. Sadece gene bakın iki ayda. Kalan kısım matematik devam ederken bir ay vermek zorundayız burada yetişmek için ama söyleyeceğim. Yanında Türkçenin dil bilgisini çalışıyoruz. Türkçe dil bilgisi kırk yedi video falan e, Aker Hoca'da on beş günde biter. on beş gün bittikten sonra matematik Türkçe, on beş günden sonra sade matematiğe yüklenerek bir ayda matematik bitirilebilir. Bitirilmezse gene iki ay deneme kadar süremiz var. Matematiğe devam ederken deneme çözmeye devam edin. Bu da bir yöntem. Yani matematiği gene iki ay çalışabilirsiniz. Denemeleri ama her gün çözersiniz. Diğer her şey bittiği için eğitim çözersiniz. G K G Y'nin denemelerini çözersiniz. Bir taraftan da matematikte kalan kısmı halletmeye çalışırsınız. Böylelikle son bir ay full her şey bitmiş. iki ay verseniz bile matematiğe. Ama matematiği bir ayda full bitirirseniz, çünkü son on beş gün sadece matematik çalışıyor olacaksınız sabahtan akşama. Bu kısmı halledersiniz. Tekrarları nasıl yapacağızla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Tekrar videosu olmasına rağmen sırf bu beş aya özel kalanlar için. Geldik şimdi hocam burada ee, alanı olanlar için ne yapabiliriz? Alanı olanlar hocam gerçekten zor. Açık ve net konuşmak lazım. Sıfırsanız, ben hiç polyanlacı değilim. Bakın hiç gereksiz kendi sıkanları da sevmiyorum. Stresi azaltarak devam etmek lazım. Ama siz sıfırsanız, yıllarca ara vermişseniz alan açısından zorlayıcı olur sizin için. Ama denemeye değer mi değer? Şu yalan kalmayın asla lütfen. Hocam ben şimdi yapsam yetiştiremem. E sene yapayım. Seneye de yapmayacaksınız hocam. Açık konuşuyorum bak, çok açık konuşuyorum. Böyle diyenlerin seneye de geliyorlar gene üç ay sonra kala, beş ay kala. Yapmaksa niyetiniz bir yerden başlarsınız. Yani çünkü neden? Siz bir yemek, bir temizlik, bir iş en basitinden anlatmaya çalışıyorum. Hep yemeğe örnek verirken ya yemeği o gün bitirmekse önce çorbayla da başlayabilirsiniz. Yani sabah bir kısmını yaparsınız öğle ama ben durayım durayım son bir saatte yapayım demezsiniz. Burada kendinizi kandırmayın. Siz her sene giriyorsunuz zaten. Yani bir G K G Y'ci şunu söyleyebilir. Hocam şu an yetişmiyor, ben iki sene sonra gireceğim. Zaten aklımda kalmıyor, kalmaz diyebilir. Ama alanı olanlar lütfen kendini kandırmasın. Alanı bir kere bitirmiş bir insanla hiç çalışmamış bir insan bir olabilir mi? Seneye tekrar girme imkanınız var. O yüzden elinizden gelen her şeyi yapın. Bakın şu anda diyorum ya, devlet çıksa dese ki Ayşe hocam seni almıyorum ya da dese ki öğretmen ataması bu sene yapmıyorum. Devlet değil mi? Diyebilir, diyebilir. Yani bunu bir örnek olarak şimdi bir de altı ay yazmayın. Aman almayacak mı? Yanlış anlayanlar olur. Diyelim ki böyle dedi.
Benim şu anda beş ay kala çalışmamla geçen seneki hiç çalışmamış Ayşe dursaydı bu aya o Ayşe yapamazdı. O Ayşe sıralamaya giremezdi, ben söyleyeyim size yani. Aralıkta başlamak yerine beş aya girseydi yapamayabilirdi. Belki e, dört yüz elli kişi içerisine girebilirdi. Dereceyi yapamazdı o kesin yani. dört yüz elli kişi içerisine girebilirdi zorlasaydı. Ama benim şartlarım da gerçekten çoğunuzdan çok daha zordu. İnanın anlatmak <laughs> istemiyorum çoğunlukla. üç çocuk vesaire, depremden sonrası, depremde yüzde doksan, yüzde doksanı bıraktı. Yani kalanın da yüzde beşi zaten de, e, sıralama içerisine giremedi. O yapan yüzde beşin bana gelen mesajlarda kaçta kaçı derece yaptı. Bakın yani şartlarım zor demeyi bırakın. Herkesin hayatında bambaşka zorluklar var. Ve kameranın önünde direkt anlatılmıyor. Siz bana rahat yazıyorsunuz da ben size rahat söyleyemiyorum her şeyi. Dolayısıyla benim ana amacım ne? Bütün zorluklara rağmen yapıldığını göstermek. Kazanıp da şu anda bir sürü ağlayan insan var. Atamamız olmadı, mülakat gelirse şöyle olursa böyle olursa, ben de öyle olabilirdim. Neden şimdi yardım etmeye çalışıyorum insanlara? Bakın aynı mantık. Devam etmeliyiz. Her şeye rağmen. Oturup ağlamanın bir çözümü yok. Birisine bir faydam dokunsun. Siz de kendinize faydanız dokunsun. Bu sene yapın. Olmazsa bu sizin için büyük bir e, şey olur. Birikim olmuş olur. Bunu unutmayın. Alanı her gün sınava kadar çalışmak zorundasınız. Çünkü kalan süre çok az. beş ayda anca biter bir alan. Bunun yanında hocam eğitim. Eğitimi sizden ricam. Ee, yani bu videoları elli gün gibi bir sürede, aslında dört video izlediğinizde kırk sekiz günde bitiyor dedim ya. Eğer izlediyseniz eğitim ve G K G'ye girenler için saydım. Kimleriz burada izleyeceğiz? Gelişimde Özgür Ulaş Bölecek yirmi bir video, öğrenme e, Ömer Ekici yirmi iki video, program Ö Y T Fatih Hoca yetmiş bir video, yargıda e, ölçme Tufan Genç kırk beş video, rehberlik otuz beş video, Selim Sırrı Atay, bu kadar. Yani izlenecek çok fazla bir şey yok. Çok az, bakın otuz video, yirmi video, bir Fatih Hoca'nın kısmı, o da iki ders anlatıyor. Dolayısıyla eğitimin bu kısmını elli günde artık kendinizi tamamen şey yaparak, sıkıştırarak, ki birkaç senedir giriyorsanız zaten bayağı temeliniz vardır. Bunu da kullanarak devam edin ve bitirmeye çalışın. Bitmezse konuşacağız. Sonrasında Türkçe, tarih, coğrafya ve vatandaşlık kısmı aslına bakarsanız toplamda yetmiş günde bitiyor. Gene üçer dörder videodan sadece. Yani yukarıdaki elli gün siz alan çalışıyorsunuz, eğitimi çalıştınız, elli günde bitirdiniz. Alana devam ederken Türkçeyi çalıştınız, tarihi çalıştınız, coğrafya, vatandaşlık çalıştınız, yetmiş günde bu sürdü. Böylelikle yetmiş artı elli günden sizin toplamda dört ayınız komple eğitimi ve komple matematik hariç G K G'yi bitirmeyi sağladı. Geri kalan bir ay gibi bir süre içerisinde full deneme çözmeniz gerekiyor. Ve yanında burada çok fazla yapacak bir şey kalmıyor bakın. Matematikten mecburen konu eleyerek on tane konu. Çünkü bizim de G K G'ye kadar çok yüksek yapmamıza da gerek yok. Eğer siz zaten eğitimde, tarih, Türkçe'de bir sürü şey yapmışsanız, ki bazınızın alanı Türkçe, siz matematik çalışın. Bazısının alanı tarih, matematik çalışın o sırada. Coğrafya çalışın. Yani tekrardan gidip de e, lisansın coğrafyasını dinlemeyin. Zaten alanınızda bunu öğreniyorsunuz. Bu gibi avantajlarınız da olduğu için, benim gibi biyoloji olan birisi hepsini çalışmak zorunda olduğu için ben ona göre söylüyorum. Burada ben olsam vatandaşlığı on iki günlük oradaki vatandaşlığın videosunu, vatandaşlık toplamda kırk dokuz video Özgür Özkınık demiştim. O vatandaşlığı on iki günü hocam yapmam.
Açık konuşayım. Buradan matematiğe başlarım ve matematiği olabildikçe on konu üstünden bitirir ki burası size on beş ila on sekiz soru. on sekiz soru bir coğrafya dersi yapar. on tane konuyla bakın koca bir coğrafya dersi kadar puan e, net elde edebiliyorsunuz. Artı standart sapması çok çok yüksek. Yani matematiğin coğrafyaya göre kıyasladığınızda bu sene coğrafyanınki yüksektir belki. Ama gerçi genel kültürün komple aynı olduğu için evet genel yetenek hep yüksek. Orada e, matematik hep yüksek yani. Türkçe hep yüksek. O yüzden standart sapması yüksek olduğu için ben olsam matematiğe önem verir. Vatandaşlığı da Paşa Hoca var. Çok darda kalırsanız benim yöntemim buydu. Paşa Hoca'nın bir saat on iki dakikalık mı ne bir tekrar videosu var. O videoyu ben iki kere izledim. Özgür Hoca'nın videolarını yarı buçuk bitirebildim. Çok beğendim Özgür Hoca'yı. Zamanım olsa kesinlikle izlerdim. Emrah Vahap Özkaraca'nın da sekiz tekrar videosunu izleyip soruları çözerek, çıkmışları çözerek girdim. Bakın bu benim için gene yeterli oldu. Bu kadar kısacık bir çalışma bir haftamı almadı, yemin ediyorum size. Bir haftamı almayan bir çalışma bana dokuz soruda beş net getirdi. Yani bir ay boyunca on gün on iki gün boyunca bunu harcamak yerine ben olsam matematiği harcarım. Yani siz dört ay bu G K G Y eğitimi tamamladıktan sonra bir ay full deneme çözün hocam. G K G Y eğitimden sürekli denemeler çözün. Ee, günde ikişer tane çözdüğünüzde altmış deneme görmüş olursunuz. Çok iyi bir rakam bu. Ve aynı zamanda bunlar bakın yüz soru olsa altı bin soru yapar. Ki ortalama öyle seksen eğitim yüz yirmide G K G Y olduğu için. Yanında da matematikten o on konuyu çalışır. Elimden geldikçe sınav gününe kadar bitirmeye çalışırdım hocam. Bu noktada güncelle alakalı soru sorulabilir. Güncelle alakalı hocam ben çok fazla çalışmadım. Çalışılması tavsiye çok etmiyorum. Dediğim gibi yani Mihriban sorusunun günceline kadar çalışırsan çalış. Ayasofya'nın kelime anlamı çok şey değil. Ama geçen senelerdeki gibi çalışılınca çıkabilen kısımlar olabilir. O yüzden de şöyle yapın. Günceli yatmadan önce Instagram sayfası var. K P S S güncel bilgiler diye var. Ee, YouTube var. Ben mesela YouTube daha hoşuma gitti. Çünkü şunun şu yapmıştır diyor. Resmini de koyuyor. Sesli olarak da söylüyor. Daha akılda kalıcı oluyor. Her gün bir video izliyordum mesela hızlandırarak yatmadan bir iki video. Bunlar zaten beşer onar dakikalık videolar. Bu şekilde çalışın derim. Çünkü iki yüz yetmiş beş sorudan girecekken alanda altı soruluk genel kültür e, güncelin dokuz soruluk vatandaşın derdine düşmeyin. Bakın iki yüz yetmiş beş soruda on sekiz soru matematiği ben olsam vatandaşlığı dediğim gibi sona atar, e, halletmeye çalışırım. Zor mu? Zor. Kabul ediyorum. Burası zor. Burada sizin emeği ortaya koymanız lazım. Çocuğunuz var, gece çalışın, gündüz çalışın. Derse gidiyorsunuz, gidiş gelme, işe gidiyorsunuz, gidiş gelme sürelerinde tekrarları, konuları dinleyin. Mecburen artık öyle değil ama kalmazsa aklımda. Hocam bir deneyin. Lütfen bir deneyin. Yani bu şekilde e, olmazsa olmazsalara bakarak bir şey başaramayız. Elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Ya vazgeçeceğiz ya devam edeceğiz. Burada vazgeçmeyi seçmek yerine savaşmayı seçenler bence kazanacaklar.